Bak bir. Çevir onu gı. Çevir, yakıyorsun onu sen. Yakmadan. Bunu böyle açacaksınız.
Bilmiyorsun sen, böyle açılmaz.
Nasıl bilemiyorum böyle açılma. Açtım işte bak ne güzel açmışım ben onu.
Hayır.
Aç bakalım görelim.
Açtık işte bakın. Al.
Bak.
Al.
Hani şimdi yapıştırırsın.
Al. Yok işte bilen yapıştırmam. Al. Al açmışım bak.
Evet, açtığından görüyoruz gittiğin yerlerde yırtı yırtı verin ekmekleri.
Yok yırtmadım bunu bak. Bak. Ne koyacağız içine?
O kabaktan kaçıyor.
Kabak mı?
He, kabak böreği yapıyor.
Kabak böreği.
Haşlanmış mı o kabak?
Hayır. Sadece Isparta'nın kabağı meşhurdur.
Çiğ.
Hadi bakalım buyur.
Kabak, soğan, başka?
Ha. Baharat var içinde.
Başka da bir şey yok.
Yok.
İçine yağ.
Yağımız var. Ha.
İçine mi kaçacağız böyle?
İçini kaçacaksın böyle.
İçine kaçacağım böyle bir çapçı.
Ha, böyle kaçacaksın.
Bozma.
Bol mu koyacağız malzemeyi?
Normal koy, hepsini bitirme, idare edin.
Bitirme.
Ha.
Bunu böyle kapatacağız mı?
Kenarlarını koy.
Hangi kenarlarına?
Kenarlarını böyle doldur. Ekmek kalır yoksa böyle. Bak böyle kenarlarını doldur böyle. Hani biliyordun ya, marifetli gibi geçtin orta yere.
Marifetliyim zaten.
Ha, böyle yapacaksın. Ha.
Yapıyorum ya, yapacaksın.
Hayır. Böyle yapacaksın. Ha.
Neyi yapacaksın? Dedin iyi de...
Sen bir evde gelin olsan epey kovulurdun. Böyle yapacaksın bak.
Allah'a çok şükür Allah bizi damat yaratmış.
He. Bak böyle yapacaksın işte. Damat yanı yaratmış. Neden senin başındasın o zaman?
Neyin başındayım?
Senin başında.
Canım her işi kadınlar mı yapacak?
E o zaman kapat bakalım hadi.
Kapatalım bakalım hadi.
Burası Senir Köyü. Bildiğin gibi değil öyle.
Kasabı köydeme.
Kaynanın Senir kasabası.
Sınır, sinir.
Senir kasabası burası.
Niye sinirli miymişsiniz de? Sinir mi olmuş?
Hayır, böyle her şeyi tam düzen yapacaksın.
Öyle mi?
Böyle köy deyip hani kasaba deyip geçmeyeceksin. Bizim bu şehir oldu.
Nasıl şehir olmuş bu?
Bayağı küçük İstanbul oldu burası.
Ben hiç Boğaz Köprüsü falan görmedim ortada.
Gördün daha git bir bak bakalım Burdur'u biz de yolla geçiyoruz.
Köprüyle.
Köprüyle geçiyoruz tabii.
Trafik oluyor mu sizin de akşam saatlerinde İstanbul'daki gibi?
Onu hiç sorma.
Hadi be.
Trafiğimiz var, jandarma trafiğimiz var.
Olmuş mu?
Kazancın olmuştur, atabilirsin.
Ben atacağım.
Sacın üstüne, evet.
Herkesin işi var, gücü var. Şeker.
Böyle değil, böyle değil, böyle değil. Buradan, buradan. Şimdi bozacaksın bak böyle, böyle yap ha. Böyle yap. Hı. Fazla cadı gösterme beni. İki tane oğlum var, bir kargalırlar, çok laf ediyor. Bildiğin gibi at bakalım.
Gelin var mı gelin?
Yeni alacaksın daha.
Daha almadın.
Almadım, yeni alacağım.
Sana da gelini zor beğendiririz, ben sana söyleyeyim yani.
Yok yok, öldürecek değil. Buldum ben, gelinim hazır.
Kendin mi buldun?
Hayır oğlanım.
Sen beğenmeyince, beğenmezsen ne olur? Vazgeçer mi oğlan?
Hayır oğlum seviyor, hiç vazgeçmez. Oğlum sevdim alırım, kim istersen olur.
Senin istediğin var mıydı oğluna başka?
Hayır hiç yoktu.
Söyle.
Yok yok. Yok öyle yoktu.
Hı?
Hiç yoktu.
Bak bir!
Öyle flek yok. Benim oğlum istedi, ben de alayım. Hiç öyle şey.
Beceremezse bunu ne yapacağım? Bana böyle bak.
Ben yaparım onu yedirerim hem becerikli gelinle.
Allah Allah! Allah Allah! Gelin olduğu zaman toleranslı davranacaksın.
Hayır zaten gelinle.
Bana bir sürü laf söylüyorsun ama.
Gelinim zaten 2 gün duracak yanımda. Oğlum uzaklarda. Gidecekler onlar.
Yanında durmayacak gelin.
Durmayacaklar.
Bunu yapamıyor, yiyemeyecek oğlum bunu.
Ben gönderirim.
Kızı yapamayacak mı gelin? Oğlumu, anamın yemekleri.
Oğlum gelinim de becerikli yapıyor bunları.
Nerede bir giriyorum? Nereden biliyorsun?
Bir senedir nişanlıyım, bekliyorum ben.
Öğrettin mi işleri, biliyor muymuş?
Biliyormuş o zaten, önceden biliyormuş.
Şunu bir koyuverelim efendim. Yanmadan yalnız. Özel uğraştık onunla o kadar. Teşekkür ederiz. Hazır açılmışı ben ne yapayım?
Biz haşkeşli yapıyoruz daha bak. Peynirli yapıyoruz. Kabaklı yapıyoruz bak. Hı, şimdi yaptım engireyi.
O yaptığımız kabaklı
O kabaklı ha. Peynirlimiz de var. Bak bu peynirlimiz. Bu yağlı katmerimiz oluyor. Ha, bir yiyin tatlarına bakın öyle anlatmayla olmaz.
olmaz anlatmayın ama.
Olmaz, anlatmayla olmaz.
Ufaktan bir bakalım.
Yemekle olacak.
Bu yağlı katmer.
Bu yağlı katmerimiz. Haşhaşlı katmerimiz oluyor bununla birlikte aynı. O peynirlimiz.
Şerro gevreyim.
Bu da kıtır kıtır bak haşhaşlı şeyimizdir.
Of.
Bir yenge bu bisküvitten daha iyidir. Haşhaşı kendimiz kaldırıyoruz. Kendi mahsulumuz.
Bisküvit gibi olmuş.
Ha, öyledir.
Eskiden bisküvit falan yok. Bunları yerdik herhalde biz, değil mi?
Tabii. Ha, onun yerine.
Haşhaşın faydası ne?
Haşhaşın faydası mide ağrılarına her şeye çok iyi geliyor. Evvel büyüklerimiz hep haşhaşın yağından hani yağ almamışlar. Haşhaş yağı yemişler. Hiç hasta hasta hiçbir şey değiller. 74 yaşında benim büyük babam vardır. 74 yaşında daha benden iyi seyidir maşallah.
Bu haşhaş sayesinde.
Bu haşhaş sayesinde.
Oh maşallah. Bu önlük kimin?
Bu önlük ev sahibinin buranın.
Piştim ama ben bu önlükle.
Onu biçtim değmezsin. Bir evin geliniysen her şeyi katlan.
Ben gelin değilim.
O zaman çekil ocağın başından. Çekil oranın vazifesini yapsın hadi.
Gelin değilim ben. Ben gelin değilim. Damadım ben.
O zaman öyle değmezler işte. Böyle ne veriyorlarsa onu yaparsın.
Sen gelinine söyleyebileceksin, kalk oradan beceremiyorsan. Kalk diyebileceksin, demezsin.
Deme. Hayır deme.
Biz elin oğluyuz diye diyorsun değil mi bize?
Hiç, hiç demen onu. O kız ya onun için demen. Hani ondan diyorsun sana çekil diye.
Ha, erkeğin ağrına gitmez diyorsun yani.
Yani sen gelin. Ha. Sen çekil hani senin için değil demek istiyorsun sana.
Bak inat ettim. Yok, yok inat ettim. İnat ettim. Alabilir miyim bir hamur?
Hadi buyur.
Sen beni utandırma Allah'ım. Bismillah. Un.
Siz elinizde açamazsınız da bazıları da elinde açar bunu. Şekerim. Oklavayla rahmetli nenem de açar. Ha ha ha. Elinle açabiliyor musun sen? Açamıyorsun. Gene mi açamadım ben? Gene mi beceremedim ya? Yok, olmuyor. Yok. Genetik herhalde. Erkekler bu işi yapamıyor. Vallahi iyi ki varsınız hanımlar. Siz olmasanız ne hamur yiyeceğimiz var, ne ekmek yiyeceğimiz var. Allah razı olsun. Başımızdan eksik etmesin siz hanımları.
Sağ ol. Çok sağ olun. Siz Allah.
Siz sağ olun. Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Çok yakışmış unlar yanaklarınıza maşallah.
<laughs> Ettiğimiz nereden belli olacak? <laughs> Ekmeği ettiğimiz nereden belli olacak?
Neyiniz? Bey geldiğinde ister mi bu unları?
Çok sever. O unu da sever, ekmeği de. Biz yukasız etmeriz.
İlla öyle mi diyor yani? Hanım akşam yufka yap.
Hı hı. Börek, sabah kalksanız bir de hemen bu böreği çok severiz.
Sabah.
Sabah kalktık mı o hayvan bakıp gelesi ben 6 tane börek ediveririm. 3 kişi hemen ikişercik yuvarlayıveririz. <laughs> Ispanaklı, kabaklı.
Böyle. Peki hakikaten bu erkeğin kalbine giden yol midesinin oralardan geçiyor mu?
Doğru. Hı hı.
Nasıl doğru?
Doğru, mideden geçiyor işte. İyi tatlı ediverdin mi sevinir erkekler.
Değil mi?
Hmm.
Güzel yemek yapan hanımları daha mı sever böyle beyleri?
Tabii. Hazır oluverdim sofra nasıl bildin böyle yiyeceğimi nasıl ettin?
Sofra hazır değilse bey sevmez mi hanımı?
Ya sever. Ha, o da hazırlar, yardım eder bizim beylerimiz yardımcı.
Nasıl yardım eder? Yufka açamaz herhalde ama.
Yok kaçmaz da böreğini hazırlayıver bizim.
Yardım eder tabii canım, siz yaparsınız o yer. Ne güzel işte, hayat müşterek.
Ya kabak rendileyiverler.
Kabak rendeler.
Kabak rendilerler, biz açık oluruz.
Çalı çırpı mı yakıyoruz annem?
Ha, çalı çırpı yapıyoruz böyle.
Zor be annem be bu yazın be.
Çok zor tabii.
Ay yazın ateşin başında.
Yazın başında zor oluyor.
Ter içindesin be annem be.
Ha. <laughs> Neçin terlemeyince yemeği yine terleyecek.
E bunu böyle genç... Doğru, doğru, doğru.
Öyle.
Gençlere versen gençler bunu pişirse olmuyor mu?
Pişirmez gençler.
Niye pişirmezler?
Sıcağın karşısını geçmiyorlar.
Biz enayi miyiz? Biz niye geçiyoruz sıcağın karşısına?
Ha. <laughs> Biz o kocadılar diye bizi geçiriyorlar.
Öyle mi?
Ha, ihtiyarladılar diye.
Yemesini biliyorlar ama.
Bilal yiyip.
Terbiyesizler!
<laughs>
Saygısızlar! Ağzınızı şapırdatıp şapırdatıp bekletmeyin, beklemeyin orada. Yok size yemek memek.
Evet.
Vermeyelim biz de.
Vermeyelim.
Vermeyelim.
Ha, vermeyelim.
Bu ne be? Piştik ateşin başında. Yazıktır be teyzemlere be. Sauna fiyatları yüksek mi geldi size? Sauna fiyatlı, yani saunaya tomarla para ödemeye paydos. Gelin ateşin başında, sacın başında yuka yapın, terleyin, sauna etkisiyle zayıflayın. Bu da size romatizmalarınız da yumuşasın.
Romatizmlerimiz yumuşasın diye.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.